Kurulu Başkanının öncelikli görevleri. Sandık Kurulu Başkanı, oy verme gününden en az 48 saat önce İlçe Seçim Kurulu Başkanı'ndan görevli olduğu sandığa ait numaralı mührü ve 2 adet evet ve tercih yazılı mührü, kapalı oy verme yerleri sayısı kadar siyasi parti adaylarını ve varsa bağımsız adayları gösteren örnek 73, 74, 75 numaralı listeleri, kapalı oy verme yerlerine asılacak örnek 19 numaralı açıklama levhasını, oy verme kabinlerini ve oy sandıklarını ilçe seçim kurulundan veya muhafaza edildiği yerden üstleri il seçim kurulları tarafından numaralanıp mühürlenen ve sandık seçmen sayısının %15'i kadar fazla sayıda hazırlanan belediye başkanlığı, belediye meclisi üyelikleri, il genel meclisi üyelikleri seçimleri birleşik oy pusulalarını, mahalle ve köy seçimlerinde kullanılmak üzere yeteri kadar boş beyaz kağıdı, sandık bölgesinde yapılacak seçimler için öngörülen renkte ve yeterli sayıda Yüksek Seçim Kurulu amblemi ve İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mührünü taşıyan oy zarflarını, oy sandıklarının önüne ve üstüne yapıştırılacak etiketle sandık numarasını gösterir etiketi, ıstampa, ıstampa mürekkebi, mühür mumu ve sicimle sayfaları İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nca mühürlenmiş tutanak defteri, sayım cetvelleri ve tutanak kağıtları, tükenmez kalem, boş torbalar, sandık sonuç tutanaklarının katlanmadan sığabileceği poşet dosyaları, her sayfası İlçe Seçim Kurulu Başkanı tarafından mühürlü ve sonu onaylı olan 3 imza sütunlu 2 nüsha örnek 2 numaralı sandık seçmen listesi, sahiplerine verilememiş olan örnek 6 numaralı seçmen bilgi kağıtlarını, her seçim için oy pusulasındaki siyasi parti ve bağımsız aday sayısından 5 fazla sayıda sandık sonuç tutanağıyla sandık kurullarının görev ve yetkilerini gösterir 3 adet genelgeyi, sandık kurulu başkan ve üyelerinin, bina sorumlularının, kolluk güçlerinin ve ilçe seçim kurulu tarafından sandık kurulu başkan ve üyelerini görev yerine ulaştırmak için görevlendirilmiş kişilerin hangi seçimde oy kullanma haklarının bulunduğuna dair 142 numaralı belgeleri tutanakla teslim alır. Sandığın konulacağı yerin belli edilmesi. Sandığın konulacağı yer, ilçe seçim kurulunun denetiminde sandık kurulunca kararlaştırılır. Sandığın konulacağı yerlerin belirlenmesinde seçmenin oyunu kolaylıkla, serbestçe ve gizli şekilde verebilmesi göz önünde bulundurulur. İlçe Seçim Kurulu, dağınık mahalle ve sair yerleşim yerleri bulunan köylerde veya köylerin birbirlerine yakın olduğu durumlarda sandıklarının tek yerde toplanmasına karar vermişse, sandıklar belirlenen bu yere konulur. Engelli seçmenlerin kayıtlı olduğu seçmen listelerine ait sandıklar, bu kişilerin rahat bir şekilde oy kullanmalarına imkan sağlayacak yerlere konulur. Sandıklar okulların elverişli kısımlarına konur. Sandıkları koyacak uygun okul bulunamazsa, kiralanacak kahvehane, lokanta ve benzeri yerlere de sandık konulabilir.
Askeri bina ve tesislerde karakol, parti binası, muhtarlık odaları ve mabetlere sandık konulamaz. Sandık ve torba sayısı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi yapılacak yerlerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İlçe Belediye Başkanlığı, Belediye Meclisi üyeliği, mahalle muhtarlığı, ihtiyar heyeti seçimi için 2, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi yapılmayacak yerlerde Belediye Başkanlığı, Belediye Meclisi üyeliği, İl Genel Meclisi üyeliği, Köy Mahalle Muhtarlığı, İhtiyar Meclisi heyeti seçimi için 3, köylerde köy muhtarlığı, İhtiyar Meclisi ve İl Genel Meclisi üyeliği seçimi için 2 oy sandığı ve aynı sayıda torba verilecektir. Sandık bölgelerinde bütün seçimlerin aynı sandık kurulu tarafından yürütülmesi. Mahalli idarelerle köy mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar meclisi heyeti üyeliği seçimlerinde oy verme iş ve işlemleri bir sandık bölgesinde aynı sandık kurulu tarafından yönlendirilir. Oluşturulan sandık kurulu, köyde İl Genel Meclisi ve köy seçimi, büyükşehir olmayan belediyelerde İl Genel Meclisi belediye ve mahalle seçimleri, büyük şehirlerde belediye ve mahalle seçimleriyle ilgili oy verme işlemlerini yürütür. Oy verme süresi. Oy verme süresi 08 ile 17 saatleri arasıdır. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı uyarınca Adıyaman, Ağrı, Artvin, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Kars, Malatya, Kahramanmaraş, Mardin, Muş, Ordu, Rize, Siirt, Sivas, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Van, Bayburt, Batman, Şırnak, Ardahan, Iğdır ve Kilis illerinde ve bu illerde bulunan ceza infaz kurumları ve tutuk evlerinde de oy vermenin başlangıç ve bitiş saatleri 07-16 olarak uygulanacaktır. Oy verme süresinin bitiminde oy vermek üzere sandık başında bekleyen seçmenleri sandık kurulu başkanı sayarak sırayla oylarını kullanmalarına izin verir. Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği bitiş saatinden sonra gelen seçmen oy kullanamaz. Sandık kurulu üyelerinin göreve gelmemesi ya da oy verme başlamadan önce veya oy verme sırasında sandık kuruluna dahil siyasi parti üyelerinden biri veya birkaçı görevini yapmazsa ceza hükümleri saklı olmak üzere yerine siyasi parti yedek üyelerinden biri getirilir. Bu dahi mümkün olmaz ve kurul üyeleri sayısı 3'ten aşağı düşerse bu konu tutanağa geçirilir ve eksik, öncelikle gelmeyen üyenin yedeği, o da yoksa o sandık alanında bulunan ve seçme yeterliğine sahip okur yazar olanlar arasından başkanın seçeceği kimselerce doldurulur.
Göreve gelmeyen veya bırakıp giden başkan yahut üyenin yerine görevlendirilen kişi, önceki başkan veya üye daha sonra gelse dahi görevine devam eder. Sandık Kurulu Başkanı'nın görevi başına gelmemesi veya bırakıp gitmesi halinde yerine kurulun partili olmayan ve kurs gören üyesi, bu da yoksa üyelerden en yaşlısı başkanlık eder. Yaş konusunda uyuşmazlık çıkarsa nüfus cüzdanındaki bilgi esas tutulur. Doğum günlerinin de aynı olması durumunda ad çekilir. Oy verme gününde sandık kurulunun toplanma zamanı ve hemen yapacağı işler. Sandık kurulu oy verme günü göreve başlamadan önce and içer. Hiçbir tesir altında kalmaksızın, hiç kimseden korkmadan, seçim sonuçlarının tam ve doğru olarak belirlenmesi için görevimi kanuna göre dosdoğru yapacağıma, namusum, vicdanım ve bütün mukaddesatım üzerine and içerim. Başkan, ilçe seçim kurulundan tutanakla teslim aldığı torbayı kurula gösterdikten sonra açarak içerisinde bulunan sandık kurulu mührü ve evet veya tercih mühürlerini masanın üzerine koyar. Bundan sonra sandık kurulu başkanı seçim sandıklarının boş olduğunu orada bulunan sandık kurulu üyeleriyle müşahitler önünde tespit ederek sandıkları kapatır ve kapağı bozulmadan açılmayacak şekilde sandık kurulu mührüyle mühürler. Sandık kurulu, and içme, sandıkları yerleştirme ve kapalı oy verme yerlerini düzenlemenin ardından hazır bulunanlar önünde İlçe Seçim Kurulu Başkanlığınca teslim edilen birleşik oy pusulası paketlerini açarak her paketi sayar ve birleşik oy pusulalarının her birinin arkasını sandık kurulu mührüyle mühürler. Daha sonra İlçe Seçim Kurulu'nun mührünü taşıyan ve her seçim için ayrı renkte bastırılmış olan oy zarflarını sayar ve zarfların İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mührünün olduğu yüzüne sandık kurulu mührünü basar. Birleşik oy pusulaları ve zarflar kullanılacağı sandığın yanına ve birbirleriyle karışmayacak şekilde masanın üzerine düzenli biçimde konulur. Sandık kurulu yapacağı seçimlere ilişkin etiketlerden birini o seçim için ayırdığı sandığın önüne, diğerini üstüne yapıştırır. Sandık kurulu yaptığı sayımların sonucunu ve işlemleri tutanak defterine geçirip imzalar. Kapalı oy verme yerleri. Kapalı oy verme yerleri, seçmenin gizli ve rahat bir şekilde oy verme işlemini gerçekleştirebileceği ve dışarıdan içerinin görünmediği birden fazla yerden oluşacaktır. Oy verme kabinlerinin içinde köy ve mahalle seçimlerinde kullanılacak oy pusulası ve beyaz kağıtlarla masa ve ıstampa bulundurulacaktır. Sandık alanına 298 sayılı kanunun oy verme serbestliğine ve gizliliğine ilişkin hükümlerini içeren örnek 19 numaralı levha asılacaktır.
Seçime katılan siyasi partilerin kesin adaylarıyla bağımsız adayları gösteren ve sandık kurulu mührünü taşıyan listeyle her yaprağa İlçe Seçim Kurulu Başkanı tarafından mühürlü ve sonu onaylı sandık seçmen listesi, sandık alanının seçmenlerin kolayca görüp inceleyebilecekleri uygun bir yerine asılır. Oy zarfları ve etiketleri. Belediye seçimlerinde mavi, İl Genel Meclisi üyelikleri seçiminde turuncu, mahalle ve köy seçimlerinde mor renkli oy zarfları kullanılacaktır. Seçmen oyunu belediye, il genel meclisi, köy ve mahalle seçimleri için ayrı ayrı belirlenmiş olan sandıklarda kullanacaktır. Bu amaçla köy ve mahalle seçimine ayrılan sandığın önüne ve üstüne örnek 77 numaralı etiket, belediye seçimine ayrılan sandığın önüne ve üstüne örnek 78 numaralı etiket, İl Genel Meclisi üyelikleri seçimine ayrılan sandığın önüne ve üstüne de örnek 79 numaralı etiketler konulacaktır. Sandık çevresi ve sandık alanı. Sandık çevresi, sandık kurulunun görev yaptığı yer merkez olmak üzere 15 metre yarıçaplı çevredir. Sandık alanı ise sandık kurulunun görev yaptığı yer merkez olmak üzere 100 metre yarıçaplı alandır. Sandık çevresinde sandık kurulu başkan ve üyeleri, adaylar, milletvekilleri, o sandık bölgesinde kayıtlı seçmenler ve o sandıkta görevli müşahitlerle bina sorumluları ve çağrı üzerine gelen görevli kolluk güçlerinden başka kimse bulunamaz. Siyasi partilerin seçim kuruluna bildirdikleri itiraza yetkili kişilerle temsilciler önceden kendilerine verilen belgeyle sandık çevresinde bulunabilirler. Medya mensuplarının sandık başı işlemlerine engel olmamak şartıyla haber amacıyla görüntü ve bilgi elde etmeleri serbesttir. Sandık alanında sandık çevresinde bulunma hakkına sahip kimselerle seçimin güvenliğini sağlamakla görevli kolluk güçlerinden başka kimse bulunamaz. Ayrıca seçimin güvenliğini sağlamakla görevli kolluk güçleri dışında özel güvenlik görevlileri ve belediye zabıtaları gibi görevliler de dahil olmak üzere resmi üniforma ve silah taşıyanlar sandık alanına giremezler. Siyasi parti ve bağımsız adayların sandıklarda görevlendirecekleri müşahitlerin kamu hizmetlerinden yasaklı olmayan ergin kimselerden olması şarttır. Bu şartları taşımayan kimse müşahit olamaz ve sandık alanından uzaklaştırılır. Bağımsız adayların müşahitleri 3'ten fazlaysa sandık kurulu başkanı kura çekerek 3 kişiyi belirler. 3 müşahit sandık başında bırakılır. Diğerleri ise sandık alanında kalabilirler. Sandık çevresinde düzenin sağlanması. Sandık çevresinde düzenin sağlanması sandık kurulu başkanına aittir. Bu amaçla alınacak tedbirler, sandık çevresinde bulunma hakkına sahip kimselerin iş ve işlemlerini takip etmelerini engelleyecek mahiyette olamaz.
Sandık çevresinde oy verme, oyların sayım ve dökümü, tutanaklara geçirilmesi gibi sandık başı iş ve işlemlerinin düzenini bozmaya kalkışanları başkan uyarır. Bu uyarının gereğini yerine getirmeyen kimse, kolluk gücü çağrılarak sandık çevresinden uzaklaştırılır. Sandık Kurulu Başkanı'nın bu konuda görevini yapmaması halinde sandık kurulu karar alarak ilgili hakkında biraz önce belirtilen yetkiyi kullanır ve durumu derhal ilçe seçim kurulu başkanına bildirir. Sandık çevresinde cebir, şiddet veya tehdit kullanılarak düzeni bozmaya kalkışanlar, sandık kurulu başkanı veya üyelerinden biri tarafından derhal kolluk güçleri çağrılmak suretiyle sandık çevresinden uzaklaştırılır. Bu madde uyarınca çağrılacak kolluk güçleri, başkanın talebine veya kurulun kararına uymak zorundadır. Sandık kurulunun görev yaptığı yerde cep telefonu ve benzeri iletişim araçlarıyla görüşme yapmak yasaktır. Ancak sandık kurulu başkanı ve üyelerinin görevleri gereği yapacağı görüşmeler bu hükmün dışındadır. Bu hükme aykırı davranan kimseler kurul başkanı tarafından uyarılır. Bu uyarıya rağmen görüşmesini sürdüren kimse derhal oradan çıkarılır. Sandık çevresinde suç işlenmesi halinde sandık kurulu durumu tutanağa geçirir ve ilgili hakkında işlem yapılmak üzere kolluk güçlerini çağırır. İlçe Seçim Kurulu Başkanı sandık çevresinde sandık başı iş ve işlemlerinin düzen içinde yürütülmesini sağlayacak tedbirleri alır. Bu kapsamda İlçe Seçim Kurulu Başkanınca verilen talimatlara sandık kurullarıyla mülki ve idari makamlar uymak zorundadır. Sandık alanında düzenin sağlanması. Sandık çevresi dışında ancak sandık alanı içinde 298 sayılı kanunda gösterilen yasaklara aykırı davranışlar olması veya suç işlenmesi halinde bina sorumlusunun çağıracağı kolluk güçleri tarafından gerekli işlem yapılır. Bina sorumlusunun bulunmadığı yerlerde bu yetkiler sandık kurulu başkanı veya sandık kurulu başkanının görevlendireceği sandık kurulu üyesi tarafından yapılır. Sandık alanında hiç kimse başkalarının görebileceği bir şekilde bir siyasi parti veya adaya ait rozet, amblem veya benzeri işaretlerle propaganda amaçlı yayınlar taşıyamaz.